Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Kalfalık artı ustalık için bizim talep ettiğimiz gün sayısı bin sekiz yüz gün, yani beş yıl. Yazılı sınavda elli tane soruyla, kendi meslekleriyle alakalı elli tane soruyla karşı karşıya kalıyor adaylar. yüzde altmışı elli ve üzeri olduğu için geçebiliyor. İlk öğretim mezunu diploması mutlaka istiyoruz. Bir tane biyometrik fotoğraf istiyoruz. Nüfus cüzdanı fotokopisi istiyoruz.
Kuyumculukla ilgili yönetmelik hayata geçti ve ustalık belgesi artık şart oldu. Bundan sonra otuz bir Aralık'tan sonra kuyumcu açmak isteyen herkesin ustalık belgesi olması gerekecek. Peki bu ustalık belgesi nasıl alınacak? Adaylar hangi şartları taşımaları gerekiyor? Tüm ayrıntılarıyla konuşacağız. Bugün Küçükçekmece Mesleki Eğitim Merkezi'ndeyiz ve yanımızda da müdürümüz Sayın Serdar Ahmet Eldivan var. Merak edilen tüm soruları kendisine soracağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Siz de okulumuza hoş geldiniz. Ee, öncelikle böyle bir fırsatı bize tanıdığınız için okulumuz adına teşekkür ediyorum. Kuyumcu esnaflarımızı ve kuyumcu çalışanlarını da bu vesileyle bilgilendirmek e, bizi mutlu edecektir. E, şöyle ki ben en başından başlayayım. E, bir aday e, okulumuza başvurup da kuyumculukla ilgili kalfalık ve ustalık belgesi almak için müracaat ettiğinde ya da bazı adaylarımız doğrudan ustalık belgesi e, istiyorum diyor. Aşama şöyle oluyor. Önce kalfalık belgesi, ardından ustalık belgesi almak durumunda. E, adayların eğer işletmelerinde uygun meslek koduna e, bağlı kalmak kaydıyla e, bir günlük sigorta getirmeleri sonucunda ve yaşları yirmi ikiyi tamamlamış olmak kaydıyla kalfalık sınavlarına girebiliyorlar.
Ama burada şey önemli.
Kalfalık
Meslek kodunun girmiş olması lazım.
tabii, çünkü biz adaylardan e, E-Devlet üzerinden barkodlu S G K hizmet dökümü istiyoruz.
Çalıştığı firmada.
E, ve bu hizmet dökümünün arkasında bu kişinin hangi yıllarda, hangi günlerde e, ne kadar hizmeti olduğu ayrıntılı bir dokümanı çıkıyor. Bu dokümanda çalıştığı firmanın adı dahi çıkıyor ve çalıştığı firmada hangi meslek kodunda bu kişinin sigorta priminin yattığına dair detaylı bilgi bulunmakta. Dolayısıyla biz oradan hem e, çalıştığı e, firmanın hizmet alanına bakarak örtüşme anlamında hem de meslek koduna bakarak kişinin evet talep ettiği meslekte belge almasıyla ilgili bir uyum var mı? Önce onu kontrol ediyoruz. Bazen şu yanlışlık yapılabiliyor. İşverenler tarafından çok belki önemsenmiyor. Muhasebe birimine ben kişiyi aldım, kimliği budur, sigortalı işe giriş bildirgesini başlatıp sigortasını ödeyin diye talimat veriyor. Fakat muhasebe departmanı e, tam işçi olarak giriyor. Bazen çok enteresan, çaycı olarak giriyor, müşteri temsilcisi giriyor. E, dolayısıyla bu meslek, uygun meslek koduyla ilgili bir bildirim gözükmüyor. Dolayısıyla biz e, kişinin firmada, kuyumculukla ilgili bir firmada çalışmasına rağmen uygun meslek kodunda sigorta primi yatmadığı için işverene tekrar bir belgeyle gönderip kaşeli imza alıp ya işveren yetkilisi ya personel amiri tarafından e, kişinin sehven başka meslek kodunda girişinin yapıldığı, e, normalde kişinin işte mesleğiyle ilgili e, takı imalatı olabilir, değerli taş işlemeciliği olabilir. Bununla ilgili e, çalıştığını beyan eden bir yazı getirirse biz bu sefer denkliğine sayıyoruz, çalışmasına sayıyoruz. Siz işveren, işverenlerinize bilhassa bu konuda e, bir aydınlatma e, bilgisi verirseniz çalışanları doğru meslek kodundan öncelikle işe başlatsınlar.
Bu çok önemli. E, kalfalık belgesi için.
Çok önemli. Kalfalık ve ustalık.
Ustalık için de önemli.
Tabii şimdi
Şimdi öncelikle şunu sorayım hocam. E, ustalık belgesi almak için kalfalık belgesi şart mıdır?
şarttır. Şarttır. Ee, şimdi ben onun başka aşamaları da var, başka yolları var. Şart olmadığı yeri de ben size bildireceğim.
Hı hı.
Normal e, sadece bu sektörde sigortalı çalışmış olanlar için şart. Biz önce onu tamamlayalım. Aday geldi, başvurdu. Ee, başvuru, denklik başvurusunda bulunduğunda toplamda ustalık için, kalfalık artı ustalık için bizim talep ettiğimiz gün sayısı bin sekiz yüz gün. Yani beş yıl. beş yıl alanıyla ilgili sigorta priminin yatmış olması gerekiyor. Şimdi beş beş yıl olmaz da bir gün oldu mu kalfalık sınavı demiştik. Kalfalık ve kalfalık sınavında bir yazılı bir uygulama sınavına giriyor adaylar.
Yazılı sınav e-sınav merkezlerinde e, bakanlık tarafından yapılıyor. Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından e-sınav merkezlerinde yapılıyor. E, aday randevusunu biz alıyoruz. Adayın randevusunu da biz alıyoruz. Hangi gün, hangi saatte sınava gireceğini. Sınava giriş belgesiyle e, e-sınav merkezlerinde yazılı sınavına giriyor. Yazılı sınavda elli tane soruyla, kendi meslekleriyle alakalı elli tane soruyla karşı karşıya kalıyor adaylar. Burada e, her iki sınavdan da geçme notu elli, yani ikisinin ortalamasından elli olursa belge almaya hak kazanıyor. En az elli olmak kaydıyla. Adaylar yazılı sınavdan e, herhangi bir e, tereddütte, korkuda bulunmasınlar. Oradan zayıf alsalar dahi, düşük not alsalar dahi elli altında, uygulamadan yüksek aldıkları takdirde ikisinin ortalaması e, elli olunca, atıyorum aday e, otuz aldı, e, uygulamadan da e, altmış beş aldı mı geçiyor gibi e, düşünelim.
Hı hı.
Yani önemli olan yazılıya mutlaka girmesi. Bu arada ağırlığı da e, yazılı sınavın yüzde kırk, uygulamanın yüzde altmış. Biz bir örnek olarak bir adayı yazılı sınava girdi, hiçbir soruyu bilemedi ve e, sıfır aldığını düşünsek bile uygulamada seksen beş alırsa e, yüzde altmışı e, elli ve üzeri olduğu için geçebiliyor. Adaylara biz bunu bildiriyoruz zaten, mutlaka e, yazılı sınava mutlaka girmesi gerekiyor düşük not alsa da, ardından da uygulama sınavına. Uygulama sınavında da yine Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nün tüm Türkiye'de e, dengeyi, e, aynı standardı sağlayabilmesi için kalfalık adayına hangi uygulama e, sorularının e, sorulacağıyla ilgili de bir kılavuzu var. Öğretmenlerimiz konuyla ilgili e, kuyumculuk teknolojisi alanına e, da eğitim veren ve sınavı yapan öğretmenlerimiz bu kılavuza göre adaylara e, uygulama sınavını yaptırmakta. Bu arada e, alanın adı kuyumculuk teknolojisi. Bu alana ait üç tane alt dal var.
Hı hı.
E, değerli taş ve yarı değerli taş işlemeciliği, takı imalatı, vitrin kuyumculuğu.
Bu üçünden de e, belge alırsa, ustalık belgesi alırsa kuyumcu dükkanı açabiliyor, değil mi?
Üçünden almasına gerek yok. Bu konuyla ilgili hepsi alanında e, kuyumculuk teknolojisi e, belgede iki tane satır var önemli. Meslek alanı diyor. Orada kuyumculuk teknolojisi, dalı takı imalatı. Takı imalatı da ana alana dahil olduğu için o alanda herhangi bir diploma alması kuyumcu dükkanı açması için yeterli.
Hı hı.
Fakat e, Aday ustalık belgesini, e, şimdi diğer örneğe geçelim. bin sekiz yüz gün hizmet beyan etti okulumuza.
Ha, hocam onu mesela şöyle soralım. E, diyor ki ben otuz yıldır ustayım diyor. Ben diyor şimdi e, eğitime mi gireceğim, sınava mı gireceğim diyor. otuz yıllık e, ustaya bir avantajı var mı otuz yıllık usta olmasının bu belgeyi alırken, ustalık belgesi alırken?
Şimdi e, az önce de e, belirttiğim gibi beş yılla elli beş yıl arasında hiçbir fark yok bizim için. Yeter ki beş yılı tamamlasın. beş yılı tamamladığı an ustalık belgesi e, almaya hak kazandığı için bu kişinin tabii ki otuz yıl hizmeti olması demek artık iyice e, tabiri caizse mutfakta iyice pişmesi, uygulama sınavında da tereddütsüz bir şekilde yeterli ve hatta yüksek notu alması anlamına gelmekte.
Zaten doksan alsa diyorsunuz, e, yazılı sınavda sıfır da alsa e, geçiyor.
Geçiyor, geçiyor. O yüzden e, şey yok.
Yani işi bilmesi bir avantaj yani.
Evet, biz şartları şöyle diyelim. Şimdi sigorta gün sayılarını söyledik. Tekrar kısa özet geçersek en az bir günlük sigortayla kalfalık, bin sekiz yüz günlük sigortayla da e, ustalık belgesi sınavlarına girme hakkı kazanıyor. E, başvuru esnasında biz kişiden ilköğretim mezunu diploması mutlaka istiyoruz. E, bir tane biyometrik fotoğraf istiyoruz. Nüfus cüzdanı fotokopisi istiyoruz. E, bunu ve bu hizmet dökümünü istiyoruz. Bunun dışında başka bir belge talebimiz olmuyor. E, bunlar, e, bütün bu belgeler toplanıyor. Her iki aylık dönemde müracaat alınıyor ve sınav yapılıyor. Yani aday geldiği zaman e, bir dönemi kaçırdıysa üzülmesine gerek yok. İki ay sonra diğer sınav yapılıyor. E, bu geçmiş yıllarda sadece üç dönemde yapılıyordu. Şubat, Haziran ve Eylül olmak üzere. Şimdi ise altı dönemde yapılıyor. Ara dört aydı eskiden, şimdi iki aya düştü. Dolayısıyla e, yeterli şartları taşıyan bin sekiz yüz gün sigortası olan kişi, çalışan, kalfalık sınavına girip iki ay sonra da ustalık sınavı başarılı olduğu takdirde iki ay sonra da ustalık sınavına gir, girmek ve başarılı olmak kaydıyla e, iki ay içerisinde e, ustalık belgesini e, cebine koyacak tabiri caizse.
Hı hı. E, hocam e, tabii ücreti de soralım. Bu sınav ücreti e, var mıdır? Eğitim zaten gerekmiyor da sınav ücreti oluyor mu?
Şimdi eğitim gerekmiyor. E, sınav ücretini e-sınavla e, Bakanlığın almış olduğu, Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin almış olduğu şu an için seksen beş liralık bir başvuru ücreti var. Onun dışında başka ücretimiz yok.
Hı hı. E peki bir de hocam şöyle de soralım. E şimdi e, bu usta olanlar için, yani ge- e, yeterli günü olanlar. Bir de mesela ben sıfırdan kuyumcu dükkanı açmak istiyorum.
Hiç sigortanız yok.
E, hiç sigortam yok.
Meslekle ilgili hiç sigortanız yok. O zaman o zaman e, kuyumculuk eğitimi veren mesleki eğitim merkezlerine e, kayıt olmak kaydıyla ve haftanın bir günü gelmek kaydıyla dört yıl boyunca eğitim alırsa, yaş sınırı yok çünkü e, bununla ilgili, e, eğitim aldıktan sonra da e, sigortası olmadan e, bu belgelere sahip olabilir.
Hı hı.
Ancak şimdi eğer ki bakanlığın e, bu konuda e, çalışanlara çok e, büyük bir kolaylığı oldu. Bir günlük sigortayla kalfalık belgesi alabiliyor. Kalfalık belgesi alabilmek için eğitim üç yıl haftanın bir günü gelmesi lazım. Dolayısıyla kişi üç yılı birden kazanmış oluyor. Bence eğer bu sektörde çalışıyorsa en azından bir, bir firmaya, bir kuruluşa gidip kuyumculukla ilgili kendisini bir günlük sigortalı yaptırabiliyorsa e, gelip hemen kalfalık belgesini alsın. Ondan sonra üç yıl kazansın. üç yıl kazandıktan sonra bir yıllık ustalık eğitimi var bizim okullarımızda. Bize bir yıl gelmek kaydıyla ustalık belgesini bizden alabiliyor.
Hı hı.
Yani kişinin sigortası yok, o zaman dört yıl gelecek. Ama en azından yirmi iki yaşını tamamlamış bir çalışan kendisini bir günlük sigorta yaptırırsa üç yıl kazanacak. üç yıl çalışma yerine, üç yıl okula gelme, eğitim alma yerine bir günlük sigortayla kalfalık belgesi sınavlarına girip başarılı olduğu takdirde belgesini alacak. Daha sonra sadece bir yıl okulumuza gelecek. Bu bir yılda yine dediğim gibi haftanın bir günü olduğu için e, yaklaşık otuz hafta, yani otuz kere okulumuza otuz defa gelmek kaydıyla ustalık belgesini alacak eğitimle.
Hı hı. E peki hocam bir de şöyle, bu işin e, lisesini okuyanlar var. E, kuyumculukla ilgili lise eğitimi alanlar var.
Evet.
Onların ayrıyeten ustalık belgesi almak için sınava girmesi gerekir mi?
Onların ustalık belgesi almasına şöyle ihtiyaç yok. E, mezun olduklarında dört yıllık Mesleki e, Teknik Anadolu Lisesi diplomasının yanında bu öğrencilerimize, mezun öğrencilerimize e, iş yeri açma belgesi veriliyor. üç bin üç yüz sekiz sayılı yasaya göre. Bu üç, e, bu iş yeri açma belgesi doğrudan kişiye, o mezuna kuyumculukla ilgili iş yeri açma yetkisi tanıdığı için ve bu belgenin altında da küçük puntolarla bu belge üç bin üç yüz sekiz sayılı yasa gereği ustalık belgesi yerine geçmektedir diye de bir ibare bulunduğu için Bu okullarımızdan dört yıllık Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Kuyumculuk Teknolojisi mezunu olan öğrencilerimiz bizim okulumuza gelip de e, ustalık belgesi almalarına ihtiyaç yok.
Hı hı.
Onların diploması yeterli her şey için.
Hı hı. Hocam son olarak da şeyi de sormak istiyorum. Şimdi sınava giriyor ustalarımız. Şimdi herkes de merak ediyor. Acaba sınavlarda neler soruluyor? Ee, hem dediğiniz iki ayrı sınav var. Bir e, teorik, bir pratik sınav oluyor.
Yazılı. Evet.
E, bu sınavlarda nasıl sorular çıkıyor? Genel hatlarıyla, yani birebir sorular değil ama genel hatlarıyla ne gibi sorularla karşılaşıyor ustalık adayları?
Şimdi şöyle, ben e, kuyumculukla ilgili şimdi kapsamda e, yüz altmış beş tane meslek alanı olduğu için her meslekte e, neler yazılı sınavda veya uygulama sınavında e, hangi sorularla muhatap olduklarını e, tabii çok detaylı olarak e, bilme şansımız yok. Ama şunu biliyoruz ki ben e, yirmi yıldan beri e, mesleki eğitim merkezinde çalışıyorum. Bu e, tecrübeme dayanarak şunu söyleyebilirim. E, ilk öğretim mezunu ol, olan bir vatandaş yıllar önce okulunu tamamlamış olmasına rağmen bakanlığımızın Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürümüzün hazırlamış olduğu teorik e, sorular, teorik sınav soruları normal bu mesleği icra eden ve asgari düzeyde bu meslekle ilgili bilinmesi gereken temel soruları soruyor olacak ki giren adaylarımızın çoğu elli ve üzeri yeterli notu alabiliyor. Hiçbir vatandaşımız da e, sınavların zorluğuyla ilgili bize bir e, geri bildirimde bulunmadılar. E, çoğu başarılı oluyor. Başarılı olmayanlar da zaten dediğim gibi e, uygulama sınavında e, yüksek not aldıkları için e, tabii işi biliyorlarsa yeterli düzeyde aldıkları için oradaki açığı uygulama sınavında kapatıyorlar. Endişe edilecek bir şey yok. E, bu işe yeter ki başvursunlar. E, bu arada e, başarısız oldukları zaman e, olay e, dosya yanmıyor, öyle bir şey yok. Hemen iki ay, ikinci iki ay sonraki sınava gelip tekrar e, uygulama sınavına girebiliyor. Başarısız olursa bir daha girebiliyor ve geçene kadar da hakkı var. Hiç sıkıntı yok bu konuyla ilgili.
Peki hocam şeyi de sorayım, bu, bu mecburi hale geldi. Ondan sonra başvurularda şu an itibariyle bir artış başladı mı yoksa önümüzdeki dönemlerde mi olacak bu artışlar?
Şimdi aslında şunu söyleyeyim ben size. E, kuyumculuk teknolojisiyle ilgili e, meslek standardı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında üç bin üç yüz sekiz sayılı yasayla onaylandı. Bu e, kapsama alındı diyelim. Kapsama alınma tarihi itibariyle aslında bu belgenin zorunluluğu söz konusu. Fakat e, meslek odaları e, e, çalışması, kontrolü, denetimi sonucunda e, artık e, meslek odaları kendi üyelerine e, bir tarih veriyor. Diyor ki artık tamam, bizim mesleğimizle ilgili belgesiz hiç kimsenin çalışmasını istemiyoruz deyip bir tarih koyuyor. Dolayısıyla tabii ki bu bizimdeki başvuruları etkiliyor. Bu tarihlerde bir yığılma, yoğunlaşma oluyor ama hiç sıkıntı değil. Biz e, isterse yani kaç kişi girerse girsin, yüz kişi girsin, beş yüz kişi girsin, biz sınavları günlere paylaştırmak kaydıyla bütün adayları mağdur etmeden sınavlarını gerçekleştirebilecek kapasitedeyiz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Benim sorularım bunlardı. Sizin eklemek istediğiniz bir e, husus var mı nokta?
Ben e, bu konuyla ilgili e, adaylar başvurduğu zaman teknik açıklamaları kendilerine yapıyoruz ama e, bir de şundan da bahsetmek istiyorum. Her meslekle ilgili e, Mesleki Yeterlilik Kurulu diye bir kurumumuz var. E, bu kurum meslek standartlarını hazırlayıp sınav merkezleri, akredite sınav merkezleri belirledi. E, ve kuyumculukla ilgili e, seviye üç ve seviye dört denilen iki tane belge var. Her meslekle ilgili. Seviye üçün karşılığı kalfalık belgesi, seviye dördün karşılığı ustalık belgesi. Yani bunun için söyledim bu bilgiyi. Adayın az önce dediniz ya, sigortası yok, eğitimi yok, hiçbir şey yok. Eğer M Y K'nın web sayfasına girerlerse, kuyumcu, kuyumculuk teknolojisi alanını seçip seçerlerse, belgelendirme ve e, sınav sertifikalandırma sekmesinden orada akredite kuruluşları görecekler. Akredite kuruluşlarda kuyumculuk teknolojisiyle ilgili sınav merkezlerini seçerlerse bu sınav merkezlerine başvurdukları takdirde üç günlük veya bir haftalık bir eğitimden geçtikten sonra bu merkezler sınav yapmakla yetkili. Sınav yapınca seviye üç ya da seviye dört e, belgesi veriyor sınava girenlere. Eğer seviye üç belgesiyle bize gelirlerse e, bu belgeleri kalfalığa ve ustalık belgesine çevirmelerinde fayda var. Çünkü bu belgeler iki yıl ya da üç yıl geçerli. Daha sonra bir daha sınava girmeleri gerekiyor ama o belgeleri aldıkları an bize gelirlerse biz onu seviye üçte kalfalığa, seviye dörtte ustalığa, sadece uygulama sınavına, yazılı sınava girme zorunluluğu olmadan uygulama sınavlarına girme kaydıyla da biz e, adayları belgelendiriyoruz. Bunu çok e, kullanan adaylar da var. Çünkü hiç sigortası yok, hiç eğitimi yok, yaşı da almış, belge almak istiyor. Biz o kişileri bu akredite kurumlara, sınav merkezlerine yönlendiriyoruz. Oradan seviye dört belgelerini alıyorlar. Hatta doğrudan seviye dört alıyorlar orada. Orada böyle bir önce seviye üç al, sonra seviye dört alırsın diye bir şey de yok. Doğrudan seviye dört başvurusu yaptıkları takdirde ustalık bize de geldikleri zaman onu ustalığa çevirebiliyoruz.
Hı hı.
Bir ilave bir şey daha, vaktimizi bilemiyorum çok e, kullanabiliyor muyuz? E, e, bir de halk eğitim merkezlerinde, İSMEK'lerde takı tasarımı, takı ile ilgili, kuyumculukla ilgili e, meslek edindirme kursları var.
Sıkıntımız yok hocam, anlatabiliriz.
Ya da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel meslek kursu e, kurumlarında, eğitimlerinde bu alanla ilgili dört yüz altmış sekiz saat kurs bitirme diploması getirirlerse kalfalık, yedi yüz elli altı saat ve üzeri, e, ben kurs gördüm İSMEK'te, Halk Eğitim Merkezi'nde takı tasarımı ile ilgili, takı imalatı ile ilgili yedi yüz elli altı saatlik bir e, belgelendirme yaparlarsa bize, biz onları ustalık sınavına alıyoruz. Yine aynı şekilde seviye üç ve seviye dört gibi bu kişiler orada zaten yazılı sınavlarını e, girdikleri için biz onları bir daha yazılı sınava tabi tutmuyoruz. Sadece uygulama sınavıyla, yani kurs bitirme belgeleri sahibi olanlar da bize gelip e, kalfalık ve ustalık belgesi alabiliyorlar. Sadece uygulama sınavına girmek kaydıyla. E, şartları bunlar. Bakanlığımızın belirlemiş olduğu şartlar bunlar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok detaylı olarak konuştuk. Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim. E, gelen bütün kuyumcu esnaflarımıza da, e, çalışanlarına da e, elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. E, biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi e, ustalık belgesi artık otuz bir Aralık itibariyle zorunlu hale geliyor. Bu e, ustalık belgesini almak için pek çok yol olduğunu öğrendik. Aslında çok da zor olmadığını öğrendik. Ustalarımız kolayca bu belgeyi alacak gibi gözüküyor. Ama otuz bir Aralık'a kadar zamanları var. Ellerini çabuk tutmaları da kendileri açısından faydalı olacak gibi gözüküyor. Küçükçekmece Mesleki Eğitim Merkezi'ndeydik bugün ve okul müdürümüz Serdar Ahmet Eldivan'la birlikte ustalık belgesi nasıl alır, alınır sorusunun cevabını aradık. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.